Sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü dersimizde hayat bilgisi, konumuz ülkemizin gelişmesindeki sorumluluklarım. Konumuza girmeden önce burada anahtar kelimemiz var, sorumluluk. O sorumluluğu bir tanımlayalım. Sonra e, konumuzla alakalı düşüncelerimizi paylaşalım. Şimdi sorumluluğun sözlük anlamını şu şekilde tanımlayabiliyoruz. Bir kimsenin üstüne aldığı, yapmak zorunda bulunduğu ya da yaptığı bir iş için gerektiğinde hesap verme durumuna sorumluluk adını veriyoruz. Bir daha tekrar edelim. Bir kimsenin üstüne aldığı, yapmak zorunda olduğu, bulunduğu ya da yaptığı bir iş için, yani burada zorunluluk şart değil. Bir iş yapması gerektiğinde de ne yapacak? Hesap verecek. Yani buradaki hesap vermeden kastımız ne? Bir iş yapıyorsun. E yaptığın bir iş, kimse bir işi olumsuz olarak yapmak istemez. Kötü bir şekilde yapmak istemez. İyisini ister, güzelini ister, hoş olanını ister. Ama o işi yapıyorsan e, yaptığın işin olumlu veya olumsuz olması durumuna göre e, bir hesap vermek durumunda kalırsın. Hayatımızın her aşamasında bu vardır. Tıpkı benim gibi bir mesleğim var, bir öğrencilerle karşı bir sorumluluğum var, değil mi? Bu sorumluluğu elimden geldiği kadar yapmak durumundayım. Eğer e, olumsuz bir netice var ise o zaman ne yapmak durumundayım? Kendi kendime, size olmasa bile en azından kendi kendime hesap vermek durumundayım. Öyleyse konumuzla alakalı e, bu sorumluluk tanımını yaptıktan sonra e, konumuzla alakalı neler söyleyeceğiz, neler paylaşacağız onları beraber bir görelim istiyorum. Şimdi bu sorumluluk dedik, ailede başlayan bir kavram. Ee, insanlarımız sorumluluk kelimesinden çok hoşlanmazlar. Niye hoşlanmazlar? Neticesinde e, eleştiri vardır çünkü, değerlendirme vardır. Beğenilme veya beğenilmeme durumu vardır. Onun için sorumluluktan insanlar çoğu zaman kaçarlar. Ama ister gönüllü, ister gönülsüz olsun fark etmek, fark, fark etmeksizin sorumluluk duygusunu her zaman taşıyacaktır. Her bireyin ailede sorumluluğu ve görevleri vardır. Aa, burası önemli. Ne diyor? Sorumluluk ve görev. Yani senin bir görevin var <laughs> ve bir de bu görevin sorumluluğu var. Yani bir iş yapıyorsun ve bu işin nedir? Bir de sorumluluğunu taşıyorsun.
Bu görev ve sorumlulukların yerine getirilmesi düzenli, dikkat edelim, düzenli, huzurlu ve mutlu aile yaşantısını beraberinde getirecek. Demek ki yaptığımız iş, her ne iş olursa olsun yaptığımız iş e, sağlıklı bir şekilde yerine getirilmiş, tamamlanmış ise bu düzenli, huzurlu ve mutlu bir aile yaşantısının e, beraberinde getirecektir. Örneklendirelim. E, aile içerisinde anne babalar, tabii e, ailenin e, her türlü ihtiyacını aile büyükleri olarak onlar karşıladıklarından dolayı eğer e, sorumluluklarını bilip yerine getirirlerse, kazançlarını aile için harcayıp ailedeki bireylerin, annenin, çocukların, varsa diğer aile bireylerinin ihtiyacını karşılıyorlarsa bu evde herkes huzurlu ve mutlu olacaktır. Ee, yaşadığı hayattan zevk alıp, değil mi? Ee, herkes birbirine güler yüzle hitap edip ailenin mutlu olmasını sağlayacaktır. Peki bizim görev ve sorumluluğumuz sadece ailemize karşı mı? Hayır. Önce kendimize, sonra ailemize, sonra çevremize, bulunduğumuz mahalleye, efendim yaşadığımız köy, il, ilçe her neyse oraya ve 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 ülkemize karşı da görev ve sorumluluklarımız vardır. Peki bu nasıl sağlanacak? Bu nasıl sağlanacak? Bunun sağlama şekli şu. Ülkemiz yani devletimiz öğrenci olarak size okul yapmış. Hem de bizim okulumuz yeni bir okul yapmış. Evet. Yeni sıralar, masalar, yeni sınıflar. Dersinizde giren öğretmenin ücretini ödüyor. Hizmetlisinin ücretini ödüyor. Isınmasını sizden ücret almadan karşılıyor. Efendim elektriğini, efendim, suyunu her anlamda karşılıyor mu? Evet. Demek ki devlet o zaman size, vatandaşa yani sorumluluğunu yerine getirmiş. Peki siz ülkemize karşı hangi sorumlulukları taşıyorsunuz? Bir de olayın bu boyutu var. Bunu düşünmemiz gerekiyor. Siz öğrenci olarak, sorumluluk olarak eğitime önem vereceksiniz. Ne demek bu? Ne demek bu? Okul içerisinde yapılan her türlü eğitsel ve öğretim olarak bütün faaliyetlerde aktif olmalı. Aman bana ne deyip mızıkçılık yapmadan öğrenciliğinizin gereğini yerine getirmelisiniz. Yerine getirmelisiniz. Bulunduğunuz okul kurallarına uymalısınız. Uyacağız. Hep beraber uyacağız. Niye? Çünkü biz toplumsal bir varlığız ve bir bulunduğumuz topluluk içerisinde Kendimize has davranışımız, kendimize has e, isteklerimiz olamaz. Topluluk halinde yaşıyoruz. Özgürlüklerimiz var, evet, ama özgürlüğümüzün sınırları, sınırları da var. Nereye kadar? Bir başkasının özgürlük sınırına gelinceye kadar biz özgürüz. Bunu unutmayacağız. Dolayısıyla tekrar edelim, eğitimimize dikkat edeceğiz. Madem devlet bize eğitim, öğretim görmemiz için her türlü imkanı sağlamış, o zaman bizim de devletimize karşı sorumluluğumuz var dedik. Sonra biz bu sorumluluklarımızı bir günün önemli bir kısmını, hatta üçte birini, bu da sekiz saat yapıyor, okuldayız, değil mi? Okuldayız. O zaman okulda uymamız gereken kurallar vardır. Kurallar çocuklar kötü bir şey değildir. İnsanların hayatını düzenler, yaşayışını düzenler, huzurunu, mutluluğunu, motivasyonunu düzenler. Bize verilen görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmek için elimizden gayreti, gelen gayreti göstermeliyiz. Öyle mi? Kesinlikle. Kesinlikle. Toplumda biz niye varız? Biz hatırlayın, fen bilimleri dersimizde söylemiştik. Biz yemek için yaşamıyoruz. Yaşamak için yiyoruz. Hayatımız, ömrümüz boyunca e, topluma karşı görevlerimiz var ve biz hep bu düşünceyi taşırız. Ben insanlık için ne yapmalıyım? Ne yapabilirim? Deyip çözüm yolları veya farklı düşünceler geliştirmeli ve bu doğrultuda hareket etmeliyiz. Dolayısıyla biz okula sırf annemiz babamız hadi oğlum kızım okula git dedi diye değil. Ne yapacağız? Bizim topluma karşı sorumluluklarımız var. İyi eğitim almış, kültürlü, sağlam düşünceli bireyler olarak yetişmek gibi bir sorumluluğumuz var. Okulumuzun içerisinde bu sorumluluklarımızı yerine getirirken eşyaları düzenli kullanmalıyız. Bilmeliyiz ki bu eşyaları bizden sonra geleceklerde kullanacak. Değil mi? Yeni eşyalar kullanıyoruz. Masalar, sıralar, tahtalar, duvarlar kullanıyoruz. Merdivenler, koridorlar, bahçe, bahçede bulunan diğer eğitim öğretim materyaller var çocuklar. Bunlar sadece bize has değil, bizden sonra gelecekler de kullanacak. O zaman e, e canım yenisini alalım ya da yenisini alsınlar bana ne düşüncesinin çok yanlış bir düşünce olduğunu bilerek ne yapacağız? Var olan kaynaklarımızı doğru kullanmak, değil mi? Aynı su gibi, elektrik gibi, hava gibi, enerji kaynaklarımız gibi.
Çevremizi temiz tutmalıyız. Ne diyor? Aslan yatağından belli olur değil mi? Atasözümüz var ya. Aslan yatağından belli olur. Çevremizi temiz tutmalıyız. Bu çevre, çevre derken fen bilimleri dersini hatırlayın. Önceki dersimizde o konuyu işlemiştik. Çevre insanların günlük hayatını yaşarlarken etrafını oluşturan canlı ve cansız bütün varlıkların bulunduğu ortam olarak tanımlamıştık çevreyi. Öyle değil mi çocuklar? Dolayısıyla sınıfımız, okulumuzun bahçesi, efendim evimizin bulunduğu mahalle, hatta kendi odamıza kadar her taraf temiz bir e, çevre olarak kalmalı. Kalması için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Ve e, tabii bu bizim ve yaşadığımız etrafımızda bulunan bütün varlıklar doğanın içerisinde yer aldığına göre doğayı sevmeli ve saygı duymalıyız. Yoksa doğa bizden ne yapacaktır? İntikamını alacaktır. Zaman zaman evet doğal afetler vardır ama doğal afetlerin bir kısmı insan kaynaklı olsa bile, örneğin ne diyoruz? Unutmayın, bir mesela intihar eden balinalar vardı demiştik değil mi? Hatta konuşmuştuk. Ne, neden yapıyorlar bunlar? Protesto ediyorlar. İnsanların denizleri, okyanusları kirletmesini protesto ediyorlardı ve kendilerini bilerek karaya, yani toprağa çıkararak e, yaşam alanından uzaklaşan canlılar nasıl ölüyorlarsa onlar da bu şekilde e, ne yapıyor? Evet, e, intihar ediyorlar dedik. Temel değerler, temel değerlere saygı gösteren insanlar olarak yetişirsek ülkemizin gelişmesine katkı sağlamış oluruz. Evet, temel değerlerimize saygı gösteren insanlar. Neyi kastediyoruz temel değerler? Sevgi, saygı, hoşgörü, değil mi? Birbirimizi, küçüklerimizi sevmeli, büyüklerimize saygı göstermeli, hoşgörülü olmalıyız. Ve bu şekilde temelleri sağlam olan bir toplum olarak e, yetişirsek, e, büyüdüğümüzde de kendi başımıza iş yapar duruma geldiğimizde de ne yapacaktır? O zaman toplumsal huzur, toplumsal huzur, sevgi, saygı, hoşgörünün olduğu toplumsal bir huzur ortamı meydana getireceğiz ki aslında istenilen, özlenen bir durumdur. Öyle değil mi? Hani zaman zaman konuşuyoruz, diyoruz çocuklar işte e, çarşıya, efendim markete, efendim işte bir takım yerlere giderken kazara kolumuz birine çarpsa, efendim vay efendim sen bana nasıl çarparsın şeklinde reaksiyon gösteren insanların olduğunu görüyoruz dedik. Bu neyin göstergesiydi? İnsanlar belki de hoşgörülü ortamdan uzaklaşmışsa bunun sonucunda negatif davranışlar göstermek yolunu tercih ediyorlar dedik. Ve e, Şu cümleyi çok önemsiyorum ben. İşimizi en iyi şekilde ve eksiksiz yapmalıyız. E, peki bunu nasıl sağlayacağız? Neyi nasıl yaptığını, neyi niye yaptığını bilen insanlar yaptıkları işte değerlendirme yapacaklar. Ben bunu niye böyle yaptım, niye şöyle yaptım şeklinde. O zaman e, gösterişten uzak, sade bir şekilde ben kendim için, ailem için, bulunduğum toplum ve ülkem için elimden gelen gayreti göstererek yapmalıyım düşüncesi içerisinde hareket eden insanlar topluluğuna dönüşürse çocuklar, o zaman işimizi en iyi şekilde yapan bir birey olacağız. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, vatanını en çok seven görevini en iyi yapan kişidir diyor. Kuru sözle vatanımı seviyorum demek olmaz. Bu sözlerimizi icraata dökmeliyiz. Öyle değil mi çocuklar? Biz öğrenciler olarak ne yapacağız? Yani vatanınızı siz nasıl seveceksiniz? Bulunduğumuz sınıf, sınıfta yapmanız gerekenler kazanım olarak, davranış olarak, sadece öğretim olarak demiyoruz. Eğitim, eğitsel olarak da yapabileceğin, yapman gereken her neyse bunun maksimumunu yaparsan sen bu sözde yer alan vatanını en iyi seven, en iyi, görevini en iyi yapan kişisin demektir. Hayat Bilgisi ders kitabımızın yüz otuz beşinci sayfası var çocuklar. Kısa bir etkinlik koymuşlar. Onları yapalım. Dersimizi burada bitiriyorum çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.